Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. on yedi Mayıs'ta BİM yine bombayı patlattı arkadaşlar. on yedi Mayıs Cuma günü BİM'le birlikte arkadaşlar kampa gidiyoruz. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. BİM'in ürünlerinde tüm ürünleri kampla ilgili arkadaşlar ve diğer ürünler var arkadaşlar. Detaylara yavaş yavaş bakalım. Taşınabilir güç istasyonu var. on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Peşin fiyatına altıya bölünecek. Stanley termos var arkadaşlar yine. Her zaman olduğu gibi bin iki yüz doksan dokuz lira. Kamp sandalyesi iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Katlanabilir kamp ocağı var. iki yüz yetmiş dokuz lira. Kartuş tüp var arkadaşlar. yetmiş dokuz lira. Ve olmazsa olmaz portatif ocak. Eğer kampa gidiyorsak arkadaşlar portatif ocağımız da olacak. sekiz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar bunlar da. Bu ürünler için BİM'e ayrı bir teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Neden mi? Kamp denince aklımıza bir nevi Decathlon geliyor arkadaşlar. Ama bu ürünlerle birlikte arkadaşlar BİM Decathlon'un önüne geçiyor. Şimdi ilerideki sayfalarımızda çadırlar var arkadaşlar. Onları da beraber bakacağız. Ama önce şuradan birkaç ürün vermek istiyorum sizlere. Terlik fiyatları mükemmel. Bir de peşin fiyatını altıya bölünecek arkadaşlar. Onları da takip edersiniz. Kialı'nın orijinal tişörtleri var arkadaşlar. Polo yakalı tişört. Biliyorsunuz tekstil ürünleri çok pahalandı. Bunlar da altıya bölünecek. on yedi Mayıs Cuma günü BİM'de Kialı ürünleri var arkadaşlar. Pijama takımı, diğer, diğer pantolonlar var arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Saatlerimiz mevcut. yüz yetmiş beş lira saatlerimiz var. Peşin fiyatını altıya bölünecek. on yedi Mayıs Cuma günü bunları da unutmayın arkadaşlar. Ve geçelim kamp malzemelerinin bir nevi diğer ürünlerine arkadaşlar. Solar ısınan katlanır su deposu var. Katlanabilir su deposu var. Katlanabilir matara var arkadaşlar. Bunlar mükemmel ürünler. Bunları piyasada bulamazsınız arkadaşlar. Bardak şişe tutucu aparattan tutun, renkli pipetli termosa kadar hepsi on yedi Mayıs'ta BİM'de olacak arkadaşlar. Kafa lambası var. Olmazsa olmaz. Kampta arkadaşlar kamp ışığımız mevcut. Bir de sensörlü kafa lambası var arkadaşlar. Hani kafa lambasını anladık da bir de sensörlü kafa lambası var. Şerit kamp lambası var arkadaşlar. Yani dedim ya sizlere, Decathlon'daki ürünlere mecbur değilsiniz arkadaşlar artık. on yedi Mayıs'ta BİM'deyiz ve kampa gidiyoruz hep beraber arkadaşlar. Ortadan açılır çöp kovasına devam edelim. beş litre çöp kovası yirmi dokuz buçuk lira. Tek fiyat ürünler, mutfak ürünleri var. Faraşımız var. Küçük huni var arkadaşlar. Onları da şimdiden söylüyorum. Telefon tutucu yedi buçuk lira olmuş arkadaşlar. Eskiden bir liraya iki liraya alınan telefon tutucu artık yedi buçuk lira.
Hobby'nin güzel ürünleri var. Şef'in tavaları var. Lav'ın bardakları var arkadaşlar. Bir de servis gereçleri var. Çelik saplı. Bunların da fiyatları yirmi dokuz buçuk lira. Bunlar da tek satılacak. Ve bunların da hepsi arkadaşlar, mutfak malzemeleri hepsi altıya bölünecek arkadaşlar. Kırtasiye T V'den hemen devam ediyoruz arkadaşlar. on yedi Mayıs'ta neredeyiz? BİM'deyiz arkadaşlar. Hemen birkaç çadırı göstermek istiyorum sizlere. Bunlar için ayrı bir video yapacağım sizler için. Otomatik çadır var. bin yüz doksan dokuz lira. Fonksiyonel kamp sandalyesi var. bin yedi yüz doksan dokuz lira. Uyku tulumu var arkadaşlar. Olmazsa olmaz beş yüz doksan dokuz lira. Şişme yastıktan tutun şişme kamp yastığına kadar hepsi on yedi Mayıs'ta BİM'de olacak arkadaşlar. Aile tipi çadır geliyor arkadaşlar. dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ne demiş BİM? Önce BİM'e sonra kampa arkadaşlar. Mükemmel bir slogan. North Pacific ürünleri arkadaşlar. Çift katmanlı çadırımız mevcut. iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Bu da peşin fiyatına altıya bölünecek. Çift katmanlı otomatik çadırımız var. Ona da dikkatli bakın arkadaşlar. Ve gelelim, ocağımızı aldık. Çadırımızı aldık. Bıçağımız eksik arkadaşlar. Lambalarımız da vardı. Büyük kamp baltası var. K-, büyük kamp baltası, bir de kamp baltası yapmışlar arkadaşlar. Fonksiyonel kamp baltası var. Çok amaçlı el aleti mevcut. Kamp bıçağı da güzel arkadaşlar. dört yüz yirmi dokuz lira. Çadır ipi, kamp halatı, halat, çadır kazığı, karamina beşli set arkadaşlar. Bunların hepsi on yedi Mayıs'ta BİM'de olacak arkadaşlar. Katlanabilir budama testere yeniden geliyor arkadaşlar bu hafta. Geçen hafta S G S'nin ürünü de bu hafta yeniden geliyor. on yedi Mayıs'ta BİM'e tekrar geliyor arkadaşlar. Onlara da bakın. Oyuncaklara devam ediyoruz arkadaşlar. Polis jip var arkadaşlar, yüz yetmiş dokuz lira. Güzel bir timsah görüyorum şurada. üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Orijinal bir ürüne benziyor. Oyuncak bebeğimiz var, yüz yetmiş dokuz lira. Daha sonra İş Bankası'nın yeniden olmazsa olmaz kitapları var. Hikaye kitapları. Bunları da alın. Hot Wheels'ın taşıyıcı şehri var. iki yüz elli lira arkadaşlar. Bunu da bilginize şimdiden sunalım arkadaşlar. Son sayfamıza geldik. Kırtasiye T V'deki son sayfaya hemen devam ediyoruz. Çiçeklerimiz var arkadaşlar. Begonya çeşitleri, saksılı çeşitler var. Venüs saksı çeşitleri var. Bunların hepsine bakabilirsiniz. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar.